Sese doğru yepis yeni bir EFS Aa! bölümüne doğru kelin Gençler arkanıza yaslanın. Enerjim bir yüksek. su çek abi diyor Çorum'da abi diyor. Efsane ol çek diyor. Bir süredir çekmiyorduk. Evet bu 13. bölüm ve biliyorsunuz ki Real Madrid'e transfer olduk. Liverpool'dan yepyeni transfer. Çiçeği burnunda Hasan Mustan Sizlerden beğeni rekoru bekliyorum. Eğer hoşunuza gidiyorsa video yardırın beğenileri gençler daha fazla gelmesi için. Kes bıdı hemşerim. Şimdi gençler birazcık birazcık durumlara bakacağız. Hızlıca öncelikle oyuncu menüsünden bir şey göstermek istiyorum sizlere. Verilerim kısmında 88 overall'umuz var. Özelliklerim bu şekilde. Sahip olduğum yetenekler bu şekilde ama yeni bir yetenek çalıştırıyorum Hasan Mustan'a. Uzaktan füze vuruşu gibi bir şey. Bize lazım olacak çünkü o. Şimdi antrenman olarak da göstereyim onu. Uzun mesafe füzesi çalıştırıyorum. Ee, sevgili Hasan Mustana. Şimdi Real Madrid'e biz yeni geldik. Takımı bir azıcık bir tanıyalım. Lig programına bakalım. Bir sonraki maçımız Eibar'la olacak. Eibar. Ve oyun planı diyelim. Bakalım şöyle bir duruma. Gerrit Bale ile yan yana oynayacağız bu maçta. İlginç. Benzema yok yanımızda. Ama güzel bir dizilişi var Real Madrid'in. Hücum talimatı kontra atakmış. Defansı önde baskıymış. Gayet güzel. La Liga'da bakalım tabloya kaçıncı sıradayız? Üçüncü sıradayız. Barcelona birinci. Eyvahlar eyvahlar. Şu an göbeğime vuruyorum. <laughs> Kafama vuracağım ama göbeğime vuruyorum. Barcelona 55 pointle birinci sırada ama yaparız bir şeyler. Ondan sonra bir dakika gol sıralamasına bir bakalım. Messi. Ya Messi'yi de seviyorum şimdi. <laughs> Küçük eniştemize laf da söylemeyelim. Ama Hasan Mustan gelecek. Hasan Mustan gelecek daha kardeşim. Bir de şu veri tabanına bir gidelim gençler. Burada transfer pazarı. bizim haberimiz var mı acaba? Bizi haberlere çıkarttılar mı acaba? Bakın kimler transfer olmuş. Naldo. 7 milyona gitmiş. Bunlar nasıl bu kadar ucuza gidiyor? Ben analikte bunları almaya çalıştığım zaman deli paralara geliyorlar. Şuna bak. Fiyatlara bak. Bruno Varela, Hasan Mustan. 192 milyon euroya gitmişim. Transfer rekoru bu. Hasan Mustan Liverpool'dan Real Madrid'e 21 yaşında, 88 overall var, 192 milyon euro geri kalanına bakın çöp. Ve burada kendimizi göstermek istiyoruz, zaman ileri alıyoruz, sonraki maça git diyoruz. Bale Bale'le yan yana oynayacağız, başlama vuruşu diyoruz. Haydi Hasan Mustan be, tüm gözler Hasan Mustan üzerinde. Bakalım Real Madrid'te neler yapacağız. Barcelona maçımız da olacak büyük ihtimalle yakında ve Barcelona ile de bir El Clasico, biliyorsunuz Ronaldo gitti sevgili Ronaldo İ İtalya Ligi'ne gitti. Biz onun boşluğunu doldurabilecek miyiz Real Madrid'de? Az sonra büyük mücadele başlayacak. Hasan Mustan yaptığı bir basın toplantısında dedi ki ben buraya Ronaldo'nun boşluğunu doldurmaya falan gelmedim dedi. Ronaldo kim? <laughs> Dede isterdim ama o bir yıldız dedi. Kendini de haddini de bilen bir insandır. <laughs> Hasan Mustan. Ben dedi Hasan Mustan olmaya geldim buraya dedi. Tribünler dedi Hasan Mustan diye çıldıracak dedi ve mücadele başlıyor. Kes bu diye hemşerim. Haydi bakalım çocuklar. Mücadele başladı. Bakalım takım nasıl oynayacak. Zaten yapmıştık bir maç ama asıl maçımız bu olsun güzel. Bak ilginç bir şey var. Yani paslar falan bir tatlı. Bana güzel verebilir misin ama? Yüz tamam. Dur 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 tamam. Bir daha ver. Dal. işte ya. <laughs> bu daha ben istemeden. Tamam. Ver. Dikkat edelim. Alvaro Tejero. Hop takıldı bize ve taç. Dördüncü dakika. İyi gidiyoruz. Fena değiliz. Kendi evimizdeyiz. Eybar'la oynamadık mı biz ya? Çünkü forma... Aynı Barcelona forması gibi demiştik. O takım bu takım değil miydi? Tamam. Ben ne yapıyorum? Ben ne geziyorum burada? Verdim pası güzel. Verdim sana pası güzel. Hasan Mustan yardırıyor. Ronaldo gibi koşmuyor muyum? Offside yok! Offside yok! At onu! At onu! Efsane kral Hasan Mustan'ın asisti mükemmeldi! Çok tatlıydı. Eden Hazar. Bele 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 yapıyor. Hasan Mustar Eden Hazar'a yahu. Bu arada form olarak 33 istedim. Mersinli olduğum için. 33. 33 formayı. Ya bir şey söyleyeceğim. Bakın orada bir çalım hareketi yaptım. Fake daha doğrusu geçmeyecek sandım ama. Şu geçti ya şunu. Offside'ı da çok iyi eledim orada. Ve işte bu. Hasan Mustan asisti var. Bu arada analik demişken gençler geçenlerde canlı yayın yaptım. Katılanlar vardır mutlaka top açılımı yaptım. Ee, ver pası bana. Kötü pas. Ee, Analik'i canlı yapmayı düşünüyorum canlı yayın. Ve şunu da söyleyeyim videolarımda yaptığım o editler efektler var ya canlı canlı yapacağım onları. Soyum odası konuşmaları geri dönecek ne diyorsunuz? Canlı yapalım ya çünkü bir yakışacak gibi sanki canlı analik. Yazın yorumlara dur ben konsantrasyonum gidiyordu. Ver de bana geri. Ya tamam ya e, Allah'tan ters. A, bir de bana pas verecek oyuncunun pozisyonunu düşüneceğim orada ben. Onu da oyuncu düşünsün kardeşim. Dakikalar 16 1-0 öndeyiz. Çok yormayayım kendime. Bak boş bir yere kaçtım. Görmedi. Ama olmaz olmaz ben ondan istememişim. Hasan gelişti Hasan. Hocam vallahi vurdu ayağıma penaltı. Ve vur. Evet ben, ben kullanayım mı? Hocam örtmenim. Örtmenim ben. Ben sonra ört örtmenim. Lütfen bana vermez ki oh. Az olduydum Az olduydum az olduydu. sonradan bastım Hayır ya çok pişmanım şu an Az olmuştu gençler Sonradan bir bastım Ah bu fırsat bir daha nasıl ele geçer Kafamı nerelere vurayım Hala Madrid Hala Madrid Eflatun Beyazlılar Hadi şöyle ne yapıyorsunuz <laughs> Kafalarına göre davranıyorlar Bakalım neler yapacaklar. Real Madrid şu anda ikinci golü arıyor. Verdim pasama. Kötü pastayı bir daha ver. Tamam çok iyi. Bak verdim akıyorum. Olmaz ki. Çekil. Hasan! <gülüyor> <gülüyor> çok hissetmiştim biliyor musunuz? Ama işte şu yeteneği almamız lazım. Uzaktan füze vurucusu mu ne vardı ya. <laughs> Kaleci'nin eli var ya. <laughs> <laughs> ben hissettim o şeyi. <laughs> Acıyı. Tamam köşe vuruşu kullanıyor at bana. Paslaşarak kullandı. Ama tamam ben geriye çıkarttım ters pozisyondan çünkü. Döndüm. Hoca penaltı. Ya bu sefer ay gene ayağıma vurdular ya orada. Tamam şımarmıyoruz. Ha ha. Kal. Hoh oh, ne? <laughs> Bir dakika konuşamadım. Verdim ara Bir daha ben. çekin. Hasan! Birine çarptı. Welcome to Babür. Bir dakika ya. Evet. Sıkım arkacı yapalım mı? <laughs> Bahanur var ya. Ya ben bunu yaparken gol yiyeceğim ona üzülüyorum. E yapalım. Kime yapalım? <laughs> ya sen de bilmiyormuş gibi Hasan Mustafa tabii ki. O zaman ne yapıyoruz? Sıkım marka. Dakikalar 28. Hasan Bustan. Kapatın Hasan Bustan'ın önünü. Tehlikeli adam. Pası isterim çok riskli bir yere. Tamam. Dönebilirsem veririm o pası. Geç kalıyorum geç. Hocam bitir soyunma odasına mutlu moralli mesut gidelim. Hocam bit bitir güzel işte bu. 10. dakikada asistimiz var. Güzel oynadık hemen ikinci yarı kesmek yok kardeşim. Enerjim bir yüksek. Bu arada maçların süresini 10 dakika değil 12 dakika yaptım. Daha böyle pozisyonlu olsun diye. Şimdi Kote. Kote. Ya o Vuvuzela değil bak o gelen ses. Birisi böyle yaptı bak. Aa! Benim bir tane bağıran keçi var ya. Siz... Bekle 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 geliyor ya İstedim 50 kere istedim. Hasan olmaz olmaz. Hocam. Uf! Bir biki demedim orada. Ayağım yerinde patinaj çekti. 51. dakikanın içerisindeyiz. İstedim pası gelir mi? Geldi. Verdim. Bir daha asist. Bir daha asist. Hadi ve be be. be ben be Haydi ve ben de ne abim ya? Ben daha ne yapayım? Tamam bir daha iste. Bir daha iste. Tamam. Plas yap değmesin kimseye. Hadi artık kaleciye ajan bitir. Daha ben ne yapayım ya? Maçın adamı 7.5 ortalama ile Hasan Mustan. Geleceği görüyorum. Dikkatle izleyin. Ve maç bitiyor almayı başarıyoruz. Real Madrid Eybar'ı. Ezim ezim eziyor. 7.5 ortalama Hasan Mustan. <laughs> Man of the match. Ve işte skorlar. Bu arada Barcelona'nın yenilmesine. o ikinci sıraya çıktık. Atletico yenildi herhalde. Ya da beraber mi kaldı tam bilmiyorum. 50, 51, 58, 7 puan fark var Barcelona ile aramızda. Seninle benim aramda azıcık bir fark var. Peki hala devam. İkinci maçımıza geçeceğiz. Ve bir Türk yıldız şu anda La Liga'da ve Real Madrid'de müthiş işlere imza atıyor. Oyuncu menüsü, mesajlar. İlk 11'deyiz. Aha. Tercih ettiğiniz forma numarasını taşıyacaksınız. Ben bunu yazarken forma yeni basılıyor. Bugün de 33 numara. Güzel. Sizler farklı bir numara istiyorsanız yine yorumlara yazın. Ben 33'ü seviyorum. Ya bu benzema varken niye bunu oynatıyor ki? Acaba ben daha ön plana çıkayım falan diye mi acaba? Başlama vuruşu diyoruz bıdı bıdı kes. İkinci başımıza geçiyoruz. Ve bakalım Espanyol neler yapacak kendi evinde. Burayı kesmeyi unutmuş olabilirim. İzlemiyorum. Az sonra müthiş mücadele başlıyor değerli futbol severler. La Liga'da işler kızışıyor. Barcelona lider. Ama Real Madrid arkadan adeta hızlı bir koşu yaptı ve yetişiyor. Şimdi lütfen sıkım markaj verme Babür. Daha maçın başındayız. Tamam. Pres istiyoruz. Evet alalım kapalım o topu. Bak Espanyol tehlikeli rakip. Pipa Avia verdi pasını. Michel. Verdim Melendo. Pres istiyoruz. Evet. Tamam işte bu. Kanat. Aldım, Aldım onu. Tamam ver bana. Verdin mi? Senin attığın pasa ben. Senin attığın. Daha doğrusu atamadığın pasa ben. Şimdi isterim pası. Aktığını gördüm. Verdim sana mükemmel ötesi bir pas. Lütfen değerlendirin onu. Hasan öyle bir bin bindirme yaptı ki ama dur dur. Verme verme verme. Tamam atın onu. Güzel köşe vuruşu. Güzel güzel. Neredeyim ben? Şuradayım. Hemen bana doğru at lütfen. Paslaşmayı düşünme. Tamam çok güzel bir yere düşüyor Hasan haydi. Ya niye zıplayamıyorsun? Ben sana kafa çalıştırmadım mı? Gol olur. bu numarayla alınacak La Liga'da. Oy çok tatlı değil miydi? Ve işte asker selamını çakıyor Hasan Mustan. İspanya Hasan Mustan diye inliyor 1-0. İnandım. O şutu atarken inandım. 25. dakika. Bu çok rahatladım şu anda var ya pambık gibi oldum pambık. <laughs> Plaseleri geri döndü. No! yapıyorsun sen bir coştun. Aferin sana. Dur geliyor e. Ama orada kaptırdık. Dakikalar 29. Munoz. Aynı sınavlarda da hani böyle yapamadığınız soruya takılırsınız ya. Takılmayın. Geçin ya. Geçin elbette dönersiniz. Sıkıntı yok. O yüzden biz yapabildiklerimize odaklanacağız. Dakikalar 47. Pres istiyoruz. David Lopez. Aldım onu içeriye. Ak ah diyorum. Ak ah diyorum. Of, saat yok. Bunu yaz diyorum. Şut komutu verdim. Melendo. Hadi çocuklar kapın şunu. Yiyeceğiz o beraberlik golünü değil mi Babür? Cevap ver bana Babür. Konuş benimle. Talk to me. Talk to me Babür. Planlarım var. Verme bir daha sakın verme. Boş koşu yapıyorum verme. Ya. Ya vallahi. Dakikalar 67. Peki. Vargas. Yolla. Ah. Şimdi ver. Gol oldu. Ama sevinmek istemiyorum şu gole ya. Sevinmek istemiyorum şu gole yemin ediyorum ya. Pas istemiyorum ben ya. Ben boş koşu yapıyorum. Bana niçin pas veriyor benim takım arkadaşım? Pekala 2. Iki. Pekala 2. Beni ekarte edip gol attılar terbiyesizler. Oyuncular değişiyor. Benzema giriyor. Biz oyundayız. Korçia aldık mı? Aldık. Aldık onu biz. Bizim hakkımız o. Granero verdi pası ama girdik araya. Çok iyi. Bak pası şimdi ver işte. Çok güzel bir top. Hasan koş. Gördüm ofsayt yok. Git git at attık onu. Ay sizin ben ayakkabınızın bağcığına. Ne diyeyim? Dakikalar 90. Ya Ede yoksan. Pas istedim. Çok da şık. Geçti. Hasan gole gidiyor ama vururlar. Hasan. Hasan plase gol. Gol. Hasan Bostan. Şu sessizliği dinleyin. Tribünleri susturuyorum. Çok güzel kaldı önünde. Ne oldu bu abi ya? 20 numara kapacak sandım garanti gol olsun dedim Hasan Musta Asisti var golü var Yo iki golü var ne diyorum ben bir önceki maç Aa 7.5 ortalama çok şımarmayalım 7.5 3 gol 7.5 Hasan Musta Bunu bekliyordum bunu 90 dakikadır Biz bitti demeden bitmez hemşerim Bitir hocam şimdi ayıp olacak Bitir ayıp olacak ayıp onlar da meslek... Aa 3 dakika varmış dur. Ne yapıyorum ben? Ne işim arıklığını yaşıyor? Çekil. Daha 3, 3 dakikada bir gol daha atılır. Hocam faal yapmadılar mı bana orada? Ve bitiyor. İşte bu. 24'te Hasan Mustan perdeyi açıyor. Eda Nazar kaptan 69'da atıyor. Hasan Mustan 90 artı 2'de atıyor. Bu adam ne yapsın? Bu adam tüm tribünleri şaşırtmaya devam ediyor. Hasan Mustan. 33 numara. Mersin'e selam. Bakın istatistiklere. 7 tane şutumuz var. 5'i kaleyi bulmuş. Yedi buçuk Hasan Mustan. <laughs> bir gol yedi buçuk. Bir asist yedi buçuk. Bir gol bir asist yedi buçuk. iki gol yedi buçuk. iki gol bir asist yedi buçuk. Yedi buçuk. Matematiği Japonların böyle. 54. 54. <laughs> 54 puanlı ikinci sıradayız. Atletico arkamızda hemen burnumuzun dibinde. Valencia oh, farkı açmışız onlarla. En altta kim var? Girona. <laughs> Gir ona. Bunlar alt lige düşecekler bak belli. Gir ona Atletik Bilbao. Eyvah. Gir ona. <laughs> Peki, işte Hasan Mustan. Türkiye'nin gururu. Eğer eğlendiyseniz, eğer keyif aldıysanız var ya bunu beğenilerinizle gösterin lütfen. Beğen butonuna basın olur mu? Moral buluyorum. Bir şey yaradığından değil yani beğenin ama bakıyorum, atıyorum güzel bir beğeni olmuş. Be diyorum, moral buluyorum. Sizi seviyorum gençler. Bakın burada bir video var. Ya videoya bu enerjiyle başladım. Bu enerjiyle bitti. Helal olsun bana. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve sese gel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Çok hoş doğru kalpleri. Kalp kalbe karşı. işte bu. Sevgiyle kalın.